Merhaba, ben Nejat Sezik. Sizlere son kitabım Bedenden Ötesi ile ilgili bazı bilgileri paylaşmak istiyorum. Bedenden Ötesi kitabı e, insana e, programlanmış, bir anlamda kaderi program olarak programlanmış bazı özelliklerine temas etmeye çalışıyoruz. Kitabımız on iki bölümden meydana geliyor. E, birinci bölüm bilinçaltı ile ilgili. Ki nitekim insanın büyük bir hazinesinin olduğu bölüm diyebiliriz e, bilinçaltına. Geçmişte değişik şekillerde yorumlamışlar bilinçaltını. E, hatta karanlık oda tabirini falan kullanmışlar. Ancak günümüzde bilinçaltıyla çok değişik çalışmalar yapıldı. Bu çalışmalara göre e, insanın e, gördüğü, duyduğu, işittiği, dokunduğu, hatta hissettiği bütün bilgiler, bunların hepsi bilinçaltında depolanmış bulunuyor. Dolayısıyla bizim bilinçaltına dair bazı temel bilgileri bilmemizde fayda var. İşte birinci bölümümüzde biz bilinçaltına temas ediyoruz. Daha sonraki bölümlerimizde insanın e, beyninin e, sağ ve sol fonksiyonları diyebileceğimiz, ki nitekim daha sonraki yıllarda e, bilim adamlarının yapmış olduğu çalışmalarda insan beyninin iki kısma ayrıldığını, sağ ve sol beyin olarak if-, e, ifade edilen, isimlendirilen, sol beyin fonksiyonlarının efendim sayılarla ilgili, e, sağ beyin fonksiyonlarında daha ziyade sosyal yönle ilgili, işte hayal kurmayla, e, resimle, müzikle ilgili olduğunu e, keşfettiler. Fakat e, bu özelliklerin toplumlara da yansıdığına dair çalışmalarda söz konusu. İşte bu bölümümüzde biz e, sol beyin baskını olanların daha ziyade e, Doğu kültüründen olduğunu, Batı kültürünün ise sağ, sol beyni baskın olarak kullandıklarını, hatta son yıllarda yapılan çalışmalarda e, Batılıların da sol beyin fonksiyonlarının üzerine e, titizlikle durduklarına dair e, bilgiler mevcut. E, çünkü e, sağ beyni kullanan insanlar daha e, sağduyulu oluyor, olaylara e, duygusal zekalarıyla yaklaşıyorlar ve benzeri değişik özellikler var. Dolayısıyla e, bu bölümümüzde e, sağ ve sol beyin baskınlıklarıyla ilgili bazı bilgileri aktarmış oluyoruz. Daha sonraki bölümümüzde e, insanın zihnine temas ediyoruz. Zihnin e, insan hayatındaki etkileri, zihin beden etkileşimine dair bazı bilgiler burada aktarılıyor. Daha sonraki bölümümüzde hayal kurmanın insan hayatındaki yerine dair bazı örneklendirmeler yer alıyor. Nitekim Bir fikrin iki doğum yaşadığına dair bir bilgi mevcut. mevcut. Ee, birinci doğum insanın hayalinde gerçekleşiyor. İkinci doğumsa eyleme geçtiğinde gerçekleşiyor. İşte bu bölüm e, insanın zihinsel e, bilginin insanın zihnindeki doğumuyla alakalı. Ona temas ediyoruz. Arkasından sistem bir bütündür ilkesinden hareketle insandaki sistemin evrendeki sistemle ilişkisine temas ediyoruz. Daha sonraki bölümde insan e, açık bir sistem olduğundan dolayı, açık sistem e, mesela bir kan dolaşımı kapalı sistem. Dolayısıyla dışarıdan çok fazla bir etki olmaz. Kendine göre bir mekanizması vardır. O mekanizmaya göre çalışır. Fakat açık sistem öyle değildir. Dolayısıyla açık sistem dışarıdan gelebilecek en küçük bir dürtü, davranış, ses, koku ve benzeri her türlü enformasyondan etkilenebilir. Bu davranışını etkileyebilir, efendim hislerini etkileyebilir, beynini etkileyebilir vesaire. Bu etkiler bölümümüzde Pigmalion etkisi, örneklik etkisi, efendim eşik etkisi gibi değişik etkilerden bahsediyoruz. İlginç bir bölüm. Ve arkasından dışa yansıyan iç sınırlarımız var. Çünkü insan zihinsel sınırlarla çevrilidir ve bu zihinsel sınırları zihinsel çerçevenin dışına taştığı andan itibaren farklı düşünceler geliştirebilir, ilginç e, fikirler ortaya koyabilir. Bu bölümde bunlara temas ediyoruz. Son bölümde ise yaşamı kazanmak ismiyle e, bütün bu bedenden ötesi bilgilerimizi, e, donanımlarımızı, yeteneklerimizi değerlendirip hayata nasıl aktarabiliriz? Ona dair örneklendirmeler var. Hiç olmazsa bedenden ötesinin de olduğuna dair dikkat çekmiş oluyoruz bu kitabımızda. Şimdiden sizlere iyi okumalar diliyorum.